Müdürüm hoş geldin. 7 sene yatılıydım ben. Ve son sınıfta da Şevket Demiraslan. Maşallah. Salonu 20 kişi. Evet, Belediye Başkanımız Kaymakam Bey, Genel Başkanımız. Kültür Müdürümüz, Dernekler Müdürümüz.
Buyur Başkanım, siz de alsak başkanlarımızın yanına.
Şöyle.
Görüntü versin. Evet.
Alo. Evet, buradayım. Genel Başkanım.
Yaklaşması var da ışık sakat.
Genel Başkanımız. Sayın Valim, şeref verdiniz.
Lütfen rahatsız olmayın.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hoş geldiniz. Dursunbey İlim Yayma Cemiyeti olarak ülkemizin kalkınmasına milli, ahlaki, dini, manevi ve kültürel değerleri benimseyen Koruyan, geliştiren, vatanını ve milletini seven bir toplum yetiştirmeye katkı sağlayacak eğitim, kültür faaliyetlerinde bulunmaktır misyonumuz. İlim Yayma Cemiyeti'nin ilçemiz şubesinin aktif, kaliteli, modern hizmet veren, ilçemizdeki diğer sivil toplum örgütleri ve kamu kurumlarıyla etkili ve saygın işbirliği kurabilen bir kurum haline getirmektir vizyonumuz. Bu vizyon ve misyon üzerine şubemizin açış konuşmasını yapmak üzere Şube Başkanımız Sayın Mehmet Ruhi Yılmaz'ı davet ediyorum.
Sayın Valim, Sayın Genel Başkanım, Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın İl Müdürlerim, Sayın Belediye Meclis Üyelerim, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli başkanları, değerli daire amirleri, çok değerli hemşehrilerim, baylar bayanlar, misafirlerimiz, basınımızın değerli temsilcileri, hepiniz açılış törenimize hoş geldiniz. Sayın Valime ve Genel Başkanıma bizleri yalnız bırakmayarak şereflendirdikleri için ayrıca teşekkür ediyorum. 1951 yılında 68 hayırsever ulvi bir ideal için bir araya gelerek nice yıllara uzanacak bir çınarın temelini atmışlar. O çınarın dalı bugün buraya da uzanmıştır. Onu kurmak, burada vesile olmak da Dursun Bey'le müteşebbis heyetimize nasip olmuştur. Sayın Valim, belediye başkanlığımızın son yılında aday olmamaya karar verdiğimizde İlim Yayma Cemiyeti sevdamız ortaya çıktı. Çünkü biz İstanbul İmam Hatip Lisesi'nde 70 yılından 77 yılına kadar 7 yıl İlim Yayma Cemiyeti'nin yurdunda çocukluğumuzdan gençliğimize onun yemekleriyle büyüdük. İlim Yayma Cemiyeti'nin emekleriyle büyüdük. Gerçekten büyük bir şans görüyorum İstanbul İmam Hatip'te okumayı. İşte son sınıfında da seçimle talebe başkanı seçiliyordu. Yurt talebe başkanı oldum. O zaman üst kurulla, yöneticilerle de beraber çalışmış olduk. O yılların getirdiği İlim Yayma Cemiyeti sevdasını Havran Şubesi'nin açılışına davet edildiğimizde Sayın Genel Başkanımız Yusuf Tülün Bey'e bu şube açma isteğimizi bildirdiğimizde kendileri de yardımcı olacağını ve Dursun Bey'e açılışa gelerek borcumuzu da ödeyelim demişti. Sağ olsun Genel Başkanım sözünü tuttu. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Dursun Bey'le önce 3 kişi bir araya geldik. Daha sonra 20 kişilik müteşebbis heyetimizle bir araya geldik ve bütün müteşebbis heyetimiz olurlarını belirttiler. Hepsine teşekkürlerimi sunuyorum. Böylece başvurumuzu yaptık. 18 Haziran 2014 tarihi itibariyle 133. şube olarak onayımızı aldık. Bundan dolayı İlim Yayma Cemiyeti Yönetim Kurulu'na da müteşebbis arkadaşlarım adına şükranlarımı sunuyorum. Öğrenci arkadaşlarıma kullanılsın dedi. Bu olay bizi çok duygulandırdı ve görüştüğümüz herkes yapacağımız bir şey varsa hazırız diyor. İşte bunlar bizi Sayın Valim ümitlendirdi. Gerçekten çok çalışacağımıza bunların bu sözler, bu davranışlar bizleri kamçılıyor. Evet, yapacak çok işimiz var. Bir yerden başlamak lazım. Hepinize selam ve saygılar, hayırlı olsun diyor.
Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, emanı hepinizin, hepimizin, tüm inananların, bütün insanlığın üzerine olsun. Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanlarım, Balıkesir'imizin ve Dursun Bey'imizin değerli bürokratları, İlim Yayma Cemiyetimizin Bursa ve Balıkesir Şube Başkanlarımız, yöneticilerimiz, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli temsilcileri, değerli Dursun Beyliler. Hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Bir hayırlı adımın daha hep birlikte şahitliğini paylaşmaktayız.
Bugün sabah itibariyle Gemlik'te İmam Hatip Okulu öğrencilerimize ve yüksek tahsilde, yüksek öğrenimdeki kızlarımıza ev sahipliği yapacak olan bir yurdumuzun temelini attık. Bugün de Dursunbey'de inşallah çok hayırlı bir açılışla, bir şubemizin açılışıyla hayırlar demetinin ilk adımına hep beraber şahitlik ediyoruz. 1951 yılında 68 baba yiğitin, 68 yiğit insanın kendi yağlarıyla kavrularak, ömürlerinden keserek, rızıklarından ayırarak, kendi gayretleriyle bir araya getirdikleri emekleriyle o günlerin sıkıntılarına bir nebze çare olsun, bir çözüm olsun diye bir araya gelerek kurdukları bir cemiyettir İlim Yayma Cemiyeti. Cenazelerin dahi ortada kaldığı günlerdi o günler. Bir hafta gibi kısa bir süre sonra bu cemiyetin o yiğitleri hemen bir bina tedarik ederek ilk İmam Hatip Okulu'nu İstanbul Samatya'da oluşturdular. En kısa süre içinde hemen bir arsa temin edildi ve süratle inşaatı tamamlandı. Merhum Başbakan Menderes'in kurdelesini kesmesiyle de İstanbul İmam Hatip Okulu ilk kez açılışını bütün Türkiye'lilerin sevinciyle Türkiye'ye yaşattı. O okulun öğrencisi olmak, 1970 yılında ayrılırken Mehmet Ruhi Başkanımın da benden sonra nöbeti devralmasıyla iftihar ettiğimiz o okulun öğrencisi olmakla bugün yeni İmam Hatipleri hep beraber izliyoruz. Şükürler olsun Mevla'ya. Bu çınar dallarını öyle bir Türkiye'nin üzerinde gölgelendirmek üzere yayıldı ki bugün sadece İstanbul'da başlayan bu aşk kıvılcımı Türkiye'nin 140 noktasında ilim yayma bayrağını dalgalandırıyor. Şükürler olsun Mevla'ya. Bütün badireler geride kaldı. Bütün sıkıntılar geride kaldı. Bugün ülkemiz bir baharı yaşıyor. Bugün devletle millet kaynaşmış vaziyette. Valimiz burada, kaymakamımız burada, bürokratlarımız burada. Ne zaman hangi kapıda bir işimiz olsa hepsine huzurunuzda Türkiye'deki tüm valilerimize, tüm kaymakamlarımıza, bütün bürokratlarımıza teşekkür ediyorum. Türkiye kazan, ben bir kepçe Türkiye'yi dolaşıyorum. Her yerdeki arkadaşlarımın yanında olmaya çalışıyorum. Yetkililerle de onların problemlerini görüşüyorum. Sayın Valimizin nezdinde bütün valilere bu yüzden teşekkür ediyorum. Hepsinin kapısı bize açık. Şimdi bir baharı yaşıyoruz. Bu baharı sürdürmemiz lazım. Bir bütün olarak, bir birlik olarak, kardeşler topluluğu olarak Bize sahip çıkanlara da bizim sahip çıkmamız lazım. İbret alarak geçmişten, ibret alarak atlattığımız badirelerden, kıymetini bilerek yaşadığımız güzelliklerden, bize güzellik yaşatanlara da şükran borcumuzu ödememiz lazım. Bu münasebetle bugüne kadar yapılan bütün çalışmalarla olmazları bize yaşatan hızlı trenleri, yolları, duble yolları, bizi kavuşturan, hasretliklerimizi sağ salim bitirip bizi kucaklaştıran, yolları bize takdim eden, sağlık hizmetlerini bu kadar kolaylaştıran, eğitimi bu kadar ayağımıza getiren, Marmara rayları yaşatan, Kanal İstanbul'ları düşünen, 3. köprüleri getiren, 10 sente muhtaç bir Türkiye'den IMF'i kovan, herkesin karşısında boynu bükük bir ülkeden şimdi dimdik ayakta durup bütün dünyaya ben de burada varım, Türkiye'de bu masada var diyenler varsa sayenizde var. Öyleyse bizim sayemizde de onlar devam etsinler. Ben Sayın Başbakanımıza ve hükümetimize de 4+4+4 Milli Eğitim Seferberliğinden, Milli Eğitim Devriminden ve bütün yaptıkları hizmetlerden dolayı teşekkür ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın yolu açık olsun diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah gönlünüze göre versin. Bahtımızı açık etsin. Yavrularımızı bizim gibi, bizim saygı duyduğumuz, bizim değer verdiğimiz hususlarda onları da heyecanlı kılsın, onları da riayetkar kılsın. Allah yavrularımızı da kendisine kul, peygamberine ümmet eylesin, şefaatlerine nail eylesin, affına, merhametine nail eylesin. Bolluk ve bereket hanelerimizden, gönüllerimizden ve ülkemizden ayrılmasın. Bütün felaketler, bütün kötülükler ülkemizden, hanelerimizden, beldelerimizden uzak olsun. Birlik ve beraberliğimiz daim olsun, kardeşliğimiz daim olsun. Allah'a emanet olun. Hepsine teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun Dursunbey İlim Yayma Cemiyetimiz.
Sayın Valim, Sayın Kaymakamım, İlim Yayma Cemiyetimizin çok değerli Genel Başkanı, çok değerli davetliler, çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi sevgiyle ve muhabbetle selamlıyorum.
Öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Edip Uğur Bey'in sizlere selamlarını, muhabbetlerini ve hürmetlerini getirdim. Kendisi dün Ankara'da genel merkezdeki toplantıdaydı. Bugün de Marmara Belediyeler Birliği Yönetim Kurulu üyesi olduğu için Bursa'da onun toplantısına iştirak ettiler. Çok arzu etmelerine rağmen katılamadılar. Öncelikle onun sevgilerini ve muhabbetlerini iletiyorum. Evet değerli dostlar, bugün gerçekten Dursunbey için çok anlamlı bir günde bir araya geldik. Herkes burada, herkesin gönlü burada, ruhu burada, vicdanı burada. İlim Yayma Cemiyeti gerçekten Türkiye'de çok önemli bir görevi ifa eden bir kuruluş. Dursunbey'de de bu eksiklik giderildi. Şimdi şubesi açıldı. Bu şubesinin Dursunbey için, Balıkesir'imiz için, ülkemiz için hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Sizlere arz ederim.
Değerli kaymakamım, belediye başkanlarım, çok değerli İlim Yayma Cemiyetimizin genel başkanı, mesai arkadaşlarım, sevgili Dursunbeyliler, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Öncelikle beklettiğimden dolayı özür diliyorum. Hakkınızı helal edin. Gerçekten benden önceki konuşmacılar duygularımıza tercüman oldular. Ben kendilerine gönülden teşekkür ediyorum. Yine İlim Yayma Cemiyetimizin genel başkanına teşekkür ediyorum yaptıkları hizmetten dolayı. Türkiye'nin neresine giderseniz gidin bu güzide müesseseyi görebiliyorsunuz. Vatanını, milletini seven gençlerin yetiştirdiği önemli bir müessese. Evet, genel başkanımızın dediği gibi baharı yaşıyoruz ama baharın kıymetini bilmek ve hakkını iade etmek, hakkını vermek gerekiyor. Bu fırsatı değerlendirmek gerekiyor. Bu üzerimize düşen bir borç. Bu cemiyetler, daha doğrusu bizler bugün varsak, vatanını, milletini seven, milletin değerleriyle değerlenmiş inançlı insanlar varsa, bilin ki 50-60 yıl önce, 70 yıl önce kimsenin olmadığı dönemde biz varız deyip her türlü zorluğu göğüsleyerek ortaya çıkan, fedakarlık yapan kişiler sayesinde, sebepler dairesinde kişiler sayesinde varız. Bunun kıymetini bilmemiz gerekiyor. Yarınları da bu doğrultuda inşa etmenin gayret ve çabası içerisinde olmamız gerekiyor. Etrafımızı görüyorsunuz, biliyorsunuz. Etrafımız adeta savaş meydanı ve bu savaşa da, bu bataklığa da bu ülkeyi dahil etmek isteyen o kadar çok unsur, güç var ki. Öyleyse güçlü olmak zorundayız. Bunu da ancak ve ancak Eğitimle yapabiliriz. Çocuklarımızı okutmak, gençlerimizi okutmak, güçlü kılmakla yapabiliriz. Ve bu ülkeyi güçlü kılmazsak bizleri de rahat bırakmayacaklar. Ben inanıyorum ki sizler gibi fedakar insanların sayesinde geleceğe vatanını, milletini seven, milli değerlere, manevi değerlere sahip gençlerle çok daha güçlü bir ülke olacağız. Ve bu güçlü ülke sadece bizlere değil, sadece sizlere değil, sadece İslam coğrafyasına değil, tüm dünyadaki mazlum milletlerin de elinden tutacak çaresi olacak. Eğer dünyadaki adalet terazisinin doğru tartılmasını istiyorsak, bu ülke olarak, bu devlet olarak güçlü olmak zorundayız.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İlahi ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Şu anda İlim Yayma Cemiyeti'nin Dursunbey ilçe şubesini açmak için toplandık. Bu töreni hepimiz hakkında hayırlı uğurlu eyle ya Rabbi.
Amin.
Bu cemiyeti ilme, okumaya, okuyana, ismiyle müsemma her türlü hizmette muvaffak eyle ya Rabbi. Allah'ını, peygamberini seven, devletine, dinine, milletine, anne babasına hizmeti ibadet sayan hayırlı gençler yetiştirmeye cümlemizi muvaffak eyle ya Rabbi.
Amin.
Ülkemize dirlik, düzenlik, milletimize de birlik, beraberlik nasip eyle.
Amin.
Devletimizi ilelebet payidar, milletimizi de bahtiyar eyle.
Amin.
Bugün burada olduğumuz gibi daha nice hayırlı vesilelerle, mutlu hizmetlerde tekrar tekrar buluşmayı cümlemize nasip eyle. Ya Rabbi dualarımızı kabul eyle, günahlarımızı affeyle. Bu cemiyetin, bu açılışın hayırlı olması ve haseten Allah rızası için El Fatiha.
Allah hayırlı uğurlu etsin. Sayın Valim. Uzak durmayın, burayı siz yürüteceksiniz. Biriniz sağıma, biriniz soluma geçin. Hadi Bismillah, hayırlı uğurlu olsun.
İngilizce, Arapça neyse yani bütün derslerde kurslar açacağız. Öğretmenler.
Burası.